Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Uygulamalarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda da yeni bir uygulama yapacağız. Uygulamanın bitmiş halini önce göstereceğim ben arkadaşlar. Daha sonra bu bitmiş hali baştan sona kodlayacağız ve hangi kodun ne işe yaradığını ben açıklayacağım arkadaşlar. Bu uygulamamızın ismi müşteri kayıt uygulaması. Burada müşterinin ad, soyad, telefon ve adres bilgilerini e, text dosyasına kaydedeceğiz. E, gerekirse arama yapacağız, gerekirse listeleme yapacağız. Gerekirse de müşteriyi dosyadan sileceğiz arkadaşlar. E, şimdi uygulamayı ben size bir test edeyim, açayım. Daha sonra kodlara geçeceğiz. F on bire bastım arkadaşlar. Ekran bu şekilde gelecek. bir yeni kayıt, iki listele, üç ara, dört sil, sıfırla da çıkış yapacağız. Şimdi ikiye bastım. Liste boş arkadaşlar. E, ayrıca uygulamamın klasörü de şu arkadaşlar. E, klasörüm de boş gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar e, buradayken ne yapalım? Bir kayıt yapalım. Bir dedim, yeni kayıt. Müşteri bilgilerini giriniz. Girelim. Adı Saliha, soyadı Şahin diyelim. E, telefon beş yüz beş, bir rastgele şöyle bir numara girdim arkadaşlar. Enter'ladım. Adresini Bursa dedim. Kayıt işlemi tamam dedi. Bir iki ile listeleyelim. Gördüğünüz gibi Saliha diye bir e, müşteri listeye ekledik. Şimdi klasöre de bakayım. Burada müşteri gördüğünüz gibi oluştu. İçerisinde de Saliha var. Tamam. Şimdi yeni gene yeni bir kişiyi ekleyeceğim. bire bastım. E, yeni kişimiz Mesut olsun. Şahin diyeyim. Telefonu beş yüz beş diyeyim. Şöyle rastgele bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. E, adresine e, Hatay diyelim. Enter'ladım. Kayıt işlemi tamam dedi. ikiye bastım, listeledim. Gördüğünüz gibi e, Mesut'u da ekledik. E, şimdi yeni bir kişi daha ekleyelim hemen hızlıca. Müşteri bilgileri Mustafa diyelim. Yılmaz. Telefonu beş yüz beş. Rastgele rakamlar giriyorum arkadaşlar. Adresi Kayseri diyelim. Enter'ladım. Kayıt işlemi tamam dedi. ikiye bastım. Gördüğünüz gibi Mustafa da en altta. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Seçeneklerimiz listeli iki ile listeledim. bir ile de yeni kayıt yaptım. üç ara. Aradığımız kimse var mı? Onu görelim. Kimi arayalım? Ee, Saliha'yı arayalım. üçe bastım. Yanlışlıkla e, Hakkı yazdım. Enter'ladım. E, Hakkı isimli müşteri listede yok dedi. Böyle müşteri yokmuş. Biz Saliha'yı arıyorduk. E, üçe bastım. Saliha dedim, enter'ladım. Saliha'nın bilgilerini gördük arkadaşlar. Şimdi ikiye basarak bir listeleyeyim. üç kişi gene kayıtlı duruyor. En son e, arayı yaptık. dört sil yapıyor. Kimi silelim? E, Mesut'u silelim. Ortada Mesut gördüğünüz gibi. E, dörde basıyorum. Önce olmayan birini silelim. Hakkı dedim. Enter'ladım. Hakkı isimli müşteri listede yok dedi. Doğal olarak herhangi bir silme işlemi yapmadı. ikiye basarak bir listeleyelim. Gördüğünüz gibi üç, üç tane müşterimiz kayıtlı.
Şimdi Mesut'u silelim. Nasıl sileceğiz? dörde bastım. İsim, isim soruyor. İsme göre ayarladım ben arkadaşlar. Mesut dedim. Enter'ladım. Silme işlemi başarılı dedi. List ikiye bastım. Gördüğünüz gibi ortadaki Mesut yok. Saliha ile Mustafa kaldı. İki tane müşteri var. E, Saliha ile Mustafa'yı da silelim isterseniz. E, dörde bastım. Saliha'yı siliyorum. iki ile listeledim. Saliha yok gördüğünüz gibi. Mustafa'yı silelim. dörde bastım. Mustafa dedim. ikiye basarak listeliyorum. Gördüğünüz gibi listemiz boş artık. Şimdi yeni kayıt ekliyorum. İsterseniz baştan başlayalım. Müşteri bilgilerini giriniz. Adı, bu sefer de farklı kişiler girelim. Ayşe, soyadı Kaya olsun. Telefon beş yüz beş. Rastgele rakam girdim. Adresi Konya dedim. ikiye bastım, listeledim. Gördüğünüz gibi Ayşe'yi yeni bir kayıt olarak ekledi. Ee, yeni bir kayıt daha yapalım. Fatma diyelim. Fatma, soyadı Su olsun. Telefonu beş yüz beş. Şöyle rastgele rakam girdim. E, adresine Karaman dedim. ikiye bastım. Gördüğünüz gibi Ayşe ile Fatma var sadece. Sıfırla da çıkış yapalım arkadaşlar. Çıktım. Şimdi text dosyamıza gelelim bakalım. Müşteri bilgi açıyorum. Gördüğünüz gibi burada da Ayşe Fatma var. Tekrar programı e, kaldığımız yerde görecek mi onu görelim. F on bire bastım arkadaşlar. ikiye bastım, listeledim. Gördüğünüz gibi sadece Ayşe Fatma var. İsterseniz ekleme yapabiliriz. Tekrar bir ekleme yapayım hızlıca. E, ne diyelim? Tekrar Mesut'u ekledim. Şahin dedim. Telefonunu şöyle rastgele bir sayı girdim. E, Bursa dedim. Gördüğünüz gibi Mesut en altta. Silelim arkadaşlar. Fatma'yı silelim. Hemen e, dörde basıyorum. Fatma'yı sil diyorum. Ve iki ile listeliyorum. Ayşe ile Mesut kaldı arkadaşlar. Sıfıra basarak da çıkıyorum. Uygulamamız bu. Mantığı bu. Müşteri kayıt uygulaması. Kodları göstereceğim arkadaşlar. Baştan sona kodlayacağız ancak. Ben şimdi göstereyim şöyle hızlıca. Eğer zamanımız yeterse şimdi bunu tek videoda bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi C T R L N ile yeni bir çalışma sayfası açtım. Süreye de bir bakalım. beş dakika. Tamam. Başlayalım. Kütüphanelerimizi ekleyerek başlayalım arkadaşlar. Bunlar e, geri geldiği zaman lazım oluyor arkadaşlar. Int main'i de oluşturalım. Aşağıda beklesin. Return sıfır. Şimdi arkadaşlar biz müşteri kaydı diye bir e, dosya oluşturalım. Gene ad, soyad, adres ve telefon olsun. Bu kişiyi ekleme yapalım, listeleme yapalım, kişiyi silelim, aradığımız kişiyi bulalım gibi uygulamalarla ne yapıyoruz? Aslında dosyalarla, yani text dosyalarıyla C kodunu geliştirmeye çalışıyoruz. Şimdi başlayalım. Ne yapalım? Bir void ekle diye bir fonksiyonumuz olsun. Bu listeye yeni kişi eklesin arkadaşlar. Tabi şurada global değişkenlerimizi oluşturalım. Ne olsun? Char ad. yirmi karakter yeter. Char soyad.
yirmi karakter yeter. E, ad, soyad, e, char, telefonu tel diyeceğim. yirmi karakter yeter. Char adres yirmi karakter yeter. Şimdi bunlar global değişkenlerimiz. İki tane de dosya pointer oluşturalım. File'dan e, biri kendi üzerinde çalıştığımız dosya olsun arkadaşlar. Biri de iki tane oluşturacağız ama bunu silerken kullanacağız. E, bu da e, geçici dosya olsun arkadaşlar. Geçici pointer. Tamam. Şimdi bunlar tamam. Ekle. Ne ekleyeceğiz? Müşteri ekleyeceğiz. O zaman ne yapalım? Bu ekle fonksiyonu çalıştığı zaman printf e, kayıt edilecek müşteri bilgilerini giriniz diyelim. Ters slash n diyeyim. Printf'le e, önce adını soralım. Scanf'le de alalım arkadaşlar. Yüzde S diyelim. Ad. Hemen bunu kopyalayayım hızlıca. üç tane yapıştıralım. Ad, soyad. Telefonu gene tel diyeyim. Kısaltayım ben arkadaşlar. Ve adresi de tam yazalım. Tamam. Şurada bilgileri de hemen e, soyad, tel, adres. Bunları aldık. Biz bunları bir dosya oluşturacağız arkadaşlar. E, veri tabanı olarak text dosyası. Onun içerisine kaydedeceğiz. Dosyayı pointer olarak da e, şu file dosyası olarak kullanalım. Ne yapalım? Bir if ile önce dosyayı şöyle bir açmaya çalışalım arkadaşlar. If diyelim. Dosya eşittir fopen diyelim. Dosyayı aç. Ee, ne dosyanın ismini buraya yazalım arkadaşlar. Ne olsun? Ee, müş müş kayıt diyeceğim. Müşteri kayıt T X T ya da M kayıt diyeyim arkadaşlar. Ee, böyle dursun. Bu daha önce de denediklerimde böyle bir kayıt olabilir mi diye tereddütte kaldım arkadaşlar. Virgül dedim. İlk defa açacağı için bu dosya A diyorum. Yani yoksa böyle bir dosya oluşturacak, varsa kaldığı yerden yazacak arkadaşlar. Daha sonra şurada eşit e, eşit değil nullsa, yani böyle bir dosyayı açamadığı zaman hata verir, if'e girmez. Açarsa if'e girer. Böyle bir dosyayı açarsa ne yapacağız? Bunları aldık zaten kullanıcıdan ad, soyad, telefonu ve biz bunu kaydedelim. Nereye kaydedelim? E, dosyayı açtık, içerisine girdik. Şimdi printf dersem Ne yapar? Ekrana yazı yazar. Başına F koyarsam text dosyasına kaydeder. Hangi text dosyası? Dosya isimli text dosyasımın şuradaki pointer'ını gösterdiğim adres olarak müş kayıt dosyasına kaydeder. Neyi kaydedecek? Sırayla yazalım. Yüzde S. Bir arada boşluk bırakayım. Tab. Yüzde S. Tab. Ters slash tab. Yüzde S. Zaten dört kayıt alıyorum. O yüzden yüzde dört tane yüzde S dedim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. En sonuncu da yüzde N diyorum arkadaşlar. Satır başı yapsın. Neyi kaydedecek? Kullanıcıdan aldığım bilgiler. Ad, soyad, tel, adres. Burası tamam. Ekle işlemi tamam. İsterseniz şurada bir mesaj verebiliriz. Printf. Kayıt işlemi başarılı. Kaydımız bu kadar arkadaşlar. Tabi şurada f close'u açtık burada. If ile f open diyerek. Bunu kapatmazsak ileride sorun olur. F close diyelim ve dosyayı pointer olarak kapatalım. Tamam. Şimdi ekleme tamam. Ee, ekledik. Listeleyelim bir tane. Void listele fonksiyonumuz olsun. Ee, şunu kopyalayayım, üzerinden gidelim. Şöyle C T R L ile birlikte kopyaladım. Listele. Kayıt edilecek müşteri bilgileri demeyelim. Kayıtlı müşteri bilgileri diyelim. Müşteri bilgileri diyelim. Burada satır başı yaptırayım. Hatta sistem C R S diyerek ekranı bir temizleyeyim arkadaşlar önce. Tamam, müşteri bilgileri. Ters slash n ad. Bunları böyle yapmayacağız tabi. Şurayı bir sileyim arkadaşlar. Tamam. Kayıtlı müşteri bilgileri. Burada şöyle bir şey yapayım. Ee, şöyle bir yıldızlı bir süsleme yap yapmak istiyorum. Printf diyeyim. Şöyle bir uzatayım biraz yıldızı. Ters slash n diyeyim. Daha sonra printf ile şöyle ad diyelim. Ters slash tab, soyad, ters slash tab, e, ad soyad, e, telefon, ters slash tab. E, telefon biraz uzun oluyor arkadaşlar. O yüzden iki defa ters slash tab yapacağım. Daha sonra da adresi yazacağım ve ters slash n diyeceğim. Satır başı yaptıracağım. Bu da tamam. Şimdi e, biz okuduğumuz şeyi while ile okuyacağız. Satır satır yazacağız. O yüzden şuraya kadar da sileyim. Tamam. Şimdi while ile girelim. Satır satır okuyalım. F of, f of diyelim. Başına ünlem koyacağım. Tamam. Dosyanın sonuna kadar oku. Neyi okuyacak? Dosya pointer'ını burada oluşturduğumuz ve adresini de şurada verdiğimiz dosya pointer'ını okuyacak.
Tabi bunu okumadan önce şöyle içeri bir girelim arkadaşlar. Okuma modunda olduğunu bir görelim. Şunu şöyle sildim arkadaşlar. Önce şöyle yaparım. If diyelim. Hatta şunu alayım arkadaşlar. Şu if'i yukarıda kopyaladım. Aslında kopyalamıştık ama silmiştim. Tekrar kopyaladım. Burada fopen dosya kayıt A modunda değil R modunda, okuma modunda açsın. Null. Tamam. Ee, şimdi şurada bizim işimiz. Tamam. Şimdi while'ı burada oluşturacağız arkadaşlar. Ünlem feof diyelim. Dosya tamam. Dosyanın sonuna kadar oku. Her okuduğunu şöyle yapalım arkadaşlar. Okuduklarını ekrana yazacağız. Şimdi e, scanf dersem kullanıcıdan alırız. Fscanf dersek dosyadan alırız. Ne alacağız? Dosya virgül yüzde S ters slash tab yüzde S ters slash tab yüzde S ters slash tab iki dört tane olması gerekiyor. Yüzde S dört tane değişkenimiz var. Tamam. Ee, daha sonra şöyle yüzde S satır satır okusun. Satır başı yapsın. E, virgül koyacağım. Ne okuyacak? Okuduklarını arkadaşlar, okuduklarını global değişkenler şunlar ad, soyad, tel, adres. Ona atsın. Ad, soyad, tel, adres. Tamam. Şimdi bunları okudu. Ekrana yazdıralım. E, printf diyeceğim. Yüzde D, pardon, yüzde S ters slash tab, e, yüzde S ters slash tab, yüzde S ters slash tab, e, yüzde S ters slash n diyeceğim. Şurada yüzde t'yi iki defa yapalım. Ters slash t. Biraz telefon uzun oluyor arkadaşlar. O yüzden ekrana biraz şey yazmasını istiyorum. Ee, burada ekrana bu şekilde yazdırdıktan sonra tamam. Bunları dolduralım. Yüzde S'de ad, soyad, tel, adres. Tamam arkadaşlar. Şimdi burada ne dedim? Ad, soyad. Şunu while'dan sonra bir defa daha yapıştırayım şuraya. While'ın bitinim, bitimine. Tamam. Ee, şunu ters slash n'i başa koyayım. Tamam. Şimdi burası tamam. Ekrana yazdıracağız okuduklarımızı. Listele. Tamam, tamam, tamam. En son şurada gene e, listeleme tamam diyelim isterseniz, kayıt işlemi değil de listeleme işlemi başarılı. E, fclose dosya tamam. Şimdi ekleme, listeleme, bir de arama yapalım. Aramayı da şöyle şunu kopyalayacağım arkadaşlar. Listele fonksiyonu şöyle seçeceğim. Kopyaladım. Hemen altına yapıştıracağım. Listeleyi de bunun ismini hemen ara diyelim. Yani bir müşteriyi arayalım. Onun bilgilerini getirsin. Kayıtlı müşteri bilgileri değil de Aranan müşteri bilgileri aynı. Ad, soyad, telefon, adres, tamam. E, müşteri kayıt R modunda girsin. Tamam. Şimdi aradığımız kişinin ismine göre arayalım arkadaşlar. O yüzden e, şurada en üstte şöyle bir şey sorayım. Önce char isim diyeyim. Şöyle yirmi karakterlik bir dizi oluşturayım. Printf'le bunu alalım arkadaşlar. Ee, şöyle diyelim. Aradığınız müşterinin ismi diyelim. Scanf'le arayalım bunu arkadaşlar. Burada aranan müşterinin ismini alalım arkadaşlar. İsim diyelim. Tamam. Şimdi aradığımız müşterinin ismini aldık. Aranan müşterinin bilgileri diyelim. E, ad, soyad, T, adres. Tamam. Ancak bunu nasıl yazacağız? E, şöyle yazdıracağız. E, gene aynı şekilde R modunda açacak müş kayıtı. E, burada F harfle okuyacak. Şurada. Şurada yapalım arkadaşlar. If diyelim. Şimdi fscanf'le şu değişkenleri doldurduk. Bu değişkenlerin içerisinde ad. Ad bizim müşteriden aldığımız müşterinin e, ismiyle eşleşiyor mu? Aradığımız kişi o mu? E, bunu şöyle yapalım arkadaşlar. S T R C M P ile karşılaştırmamız gerekiyor. Bu ne yapar? İki tane string'i karşılaştırır. Sonuç eşitse sıfır döndürür. E, ne yapalım? Buradan ad ya da isim virgül ad. Eşit eşitse sıfıra aradığımız kişi budur arkadaşlar. O zaman şöyle bir parantez açalım. Şurada şunu parantezin içine yapıştıracağım. Aradığımız kişi budur. Bunu ekrana yazdıralım arkadaşlar. Ee, ve şöyle yapalım. Artık bu while'ın içerisinde, while'ın içerisinde dönmesine gerek yok. Fclose'la önce e, dosyayı bir kapatalım arkadaşlar. Daha sonra break'le de while'ı kıralım. While'da artık dönmeyelim. Bir de şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Aradığımız kişi varsa olmayan bir kişiyi de arayabiliriz. O yüzden şurada bir, bir değişken daha oluşturacağım arkadaşlar. Ee, integer sonuç eşittir sıfır diyeyim. Şu break'ten önce sonuç eşittir bir diyelim. Şöyle yapalım. Şurada break'ten sonra e, şura boşluk versin. Listele, listeleme değil de arama işlemi. Arama işlemi başarılı. Ee, onu şöyle yapalım isterseniz. Sonuç itibariyle close kapatacağız. Tamam. Şurada şöyle yapacağım. If diyeceğim. Sonuç eşittir sıfırsa aranan kişi yoktur. Listede öyle bir müşteri yoktur. O yüzden şöyle yapalım arkadaşlar. Yüzde S isimli e, müşteri listede yok diyelim arkadaşlar. Daha sonra bu ismi şuraya değişken olarak yazalım. Satır başında şöyle ekleyelim. Ters slash n. Tamam. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Burası tamam. Burası tamam.
E, arama işlemi tamam. Listeleme de tamam. E, ekle de tamam. Şimdi bir silme kaldı arkadaşlar. Bir buraya kadarki olan aşamaları bir test edelim. Daha sonra silmeye geçeceğiz. Şimdi ne yapalım? Şurada bir sonsuz döngü while oluşturacağım arkadaşlar. While. E, while'dan önce integer seçim diye bir değişken oluşturuyorum. Eksi biri vereyim varsayılan değer. Seçim eşit olmadığı sürece sıfır diyeyim. Bunu niye öyle dedim? Sıfıra basarsa program sonlansın. O yüzden yaptım. Şimdi printf diyelim. Ters slash n diyeyim. bir ekle. Ters slash n diyelim. E, printf iki e, listele olsun. Ters, ters slash n. E, printf üç ara ters slash n diyelim. E, printf dört sil olsun. Sili daha oluşturmadık ama. Printf beş e, beş yok zaten, sıfır çıkış diyelim arkadaşlar. Ters slash. Printf seçiminiz diyelim. Şöyle seçiminiz. Scanf ile yüzde D ile seçimi alalım. Şimdi şurada seçim değişkenini oluşturdum. Varsayılan eksi bir. Sıfırı o yüzden yazdım arkadaşlar. Sıfır değilse while sonsuz döngüde olacak. Ee, seçim if diyelim. Seçim eşit eşit bir ise arkadaşlar ekle fonksiyonu çalışsın. Else if seçim eşit eşit iki ise listele fonksiyonu çalışsın. Ee, else if seçim eşit eşit üç ise ara fonksiyonu çalışsın. E, şu an e, seçim dört diyeceğim ama bu sil fonksiyonunu oluşturmadık. Else if seçim eşit eşit sıfır ise e, exit sıfır diyelim arkadaşlar. Programı sonlandırsın. Else diğer durumlarda hatalı bir sayı girmiştir. Hatalı seçim diyelim. Şöyle ters slash. Şimdi arkadaşlar e, buraya kadarki olan kısmı test edelim. E, o yüzden ne yapacağım? E, bir şöyle bir bakayım. Tamam. Şimdi tamam tamam. F on bire basıyorum. Önce bunu bu kaydedelim arkadaşlar. Yeni bir şey oluşturacağım. Müşteri e, takip uygulaması diyelim. Bir klasör oluşturdum önce. Klasörün ismi, ismi de e, müş e, mütakip diyeceğim. Nokta C'yi unutmayalım. Kaydedelim. Bir buraya kadar bir bakalım arkadaşlar. Şimdi burada alt, burada virgül unutmuşuz. Onu ekledim. Tekrar F on bire bastım. If seçim. Şurada noktalı virgül unutmuşuz. Onu ekledim. Evet. Ekle, listele, ara, sil, çıkış. Tamam. Şurada tireyi koymamışız. Onları ekleyeceğiz.
Şimdi bire basarak bir ekleme yapalım. Ya da önce ikiye bastım. Gördüğünüz gibi kayıtlı müşteriler, burada herhangi bir kimse yok. Listeleme işlemi başarılı ancak herhangi bir kayıt yok. Şimdi bire bastım. Kaydedilecek müşteri bilgilerini giriniz. Ad. Girelim. Saliha, soyad Şahin, telefonu beş yüz beş, şöyle rastgele sayı girdim. Adresini Bursa diyeceğim. Enter'ladım. Kayıt işlemi başarılı gördüğünüz gibi. ikiye basalım, bir listeleyelim. Gördüğünüz gibi Saliha burada. Telefon numarası, adres. Şuraya bir tab koysak e, tam isabetli olacak. Tamam. Bir tane daha ekleyelim. E, Mesut diyelim. Adı Şahin diyelim. E, telefonu beş yüz beş bir iki üç dört beş altı yedi. Adresine e, Konya diyelim. Tamam. Kayıt işlemi başarılı. ikiye bastım. Gördüğünüz gibi Mesut'u da ekledik. Şimdi bir tane daha ekleyelim arkadaşlar. E, Mustafa diyelim. Yılmaz diyelim. Telefonu beş yüz beş. Şöyle rastgele sayı girdim. Adresini de Niğde dedim arkadaşlar. Enter'ladım. Kayıt işlemi başarılı dedi. Bir de bakalım. Gördüğünüz gibi Mustafa da sonda. Şimdi e, ne yapalım? E, üçle bir arama yapalım. Kimi arayalım? Aranan kişi. Mustafa'yı bir arayalım. Burada bir hata yaptı. Sonsuz döngüye girdi sanırsam. Tamam. Önce bir e, şu dosya oluşmuş mu? Onu bir görelim arkadaşlar. Dosyamızın ismi ne? E, müş takip mus kayıt text. Mus kayıt. Tamam. Şöyle dosya klasörünü aç. Bu klasörü biz oluşturmuştuk. Gördüğünüz gibi içerisinde bu dosyamız var. Text dosyamızı açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, Saliha, Mesut, Mustafa burada kayıtlı. Tamam. Şimdi gelelim e, programımıza. Burada neyimiz vardı arkadaşlar? Aramada bir sorun oldu. Aradığımız kişiyi bulursak e, burada while'la arıyorduk. F close. Tamam. Tamam gibi ama şurada listelede listeleme işleminde sorun yoktu. Aramayı bir daha F on bire basayım. ikiye bastım. üç tane kayıtlı müşteri bilgilerimiz burada. Saliha, Mesut, Mustafa. Şurayı aralık verecektik. Onu düzelteyim hemen. E, listele. Şurada listele. Şurada ters slash tab iki tane yapıyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir daha bakayım. ikiye bastım. E, ad, soyad, adres. E, adres şurada verecektim. E, ad, soyad, adres. Tabii. Ad, soyad, telefon, adres. Bir tane daha vereyim. Listele.
Tamam, şimdi oldu. Ee, şurada tab'ı fazla koymuşuz herhalde arkadaşlar. Şuna bir bakayım. While. Şuna bu kadar gerek yoktu aslında. Ee, bir tab olacak. Ee, ters slash tab. Tamam, tamam. Şimdi şurada bir tab koydum. Fprintf'te okurken iki tab. Şurada bir tab. Bir daha bakayım arkadaşlar. ikiye bastım. Şu adresi biraz daha kaydırayım. Ters slash tab. Tamam. Şimdi tamam. Ad, soyad, telefon, adres. Şurada bir şeye bakayım arkadaşlar. Şurada kaydederken çok mu aralıklı kaydetmişiz? Yok. Tamam, doğru. Şimdi şuraya gelelim. Ee, tamam. Listele telefon, ad, adres, telefon, ad, adres, yüzde S, yüzde T, yüzde S, yüzde T. Tamam, tamam. Şimdi arkadaşlar buraya kadar tamam. Aramaya gelelim. Aramada bir hata verdi. Ee, bir hatayı görelim önce. ikiye bastım. Aradığımız kişi, bir olmayan kişiyi arayayım önce. ikiye bastım. Ee, pardon. üçe bastım. Murat diye birini arayalım. Burada hata veriyor. Sonsuz döngüye gidiyor. Bir daha bakayım arkadaşlar. Şimdi olan birini arayacağım. üçe bastım. Salih dedim. Gene bir hata veriyor. Orayı bulalım arkadaşlar. Ara. yirmi isim, ismi aldık. Ha, şurada yüzde D demişiz arkadaşlar. Yüzde S olacaktı. Muhtemelen odur. Şimdi düzelecek. ikiye bastım. Kişiler bunlar. üçe bastım. Önce olmayan bir kişi Hakkı diye birini arayalım. E, Hakkı isimli müşteri listede yok dedi. E, şimdi Saliha'yı arayalım arkadaşlar. üçe bastım. Saliha dedim. Gördüğünüz gibi Saliha'nın bilgilerini getirdi. Şunu gene bir tabla arasını açalım arkadaşlar. Hemen e, aranın içerisinde şurada ters slash tab. Şimdi bir daha arayayım hemen. iki, üçe basarak Saliha'yı ara. Tamam. Ad, soyad, adres de Bursa. Şimdi ne kaldı? Sil ve çıkış. Çıkış zaten sıfıra bastım mı program sonlanıyor. O da çalışıyor. Sadece sil kaldı arkadaşlar. Bir süreye bakayım. Süre yirmi yedi dakika olmuş, tamam. Şimdi arkadaşlar ben buraya kadarki olan kısımları göstereyim. Hemen devamında ikinci videoyu çekeceğim. Sil kısmı biraz e, aşamalı. Onu adım adım açıklaya açıklaya işlemek istiyorum. Şimdi buradan başlayın arkadaşlar. Kod yukarıdan aşağıya doğru izleyin. Eksiğiniz varsa tamamlayın. Buraya kadar tamamladıysanız bir sonraki videomuzda da kayıtlı verileri sileceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar.